Hadi bakalım şişir. Aa, bir daha dene. Şansını bir daha dene.
Çok eğlenceli.
Hadi bakalım dene. Kaç tane balon şişirdin?
Hiç şişiremedim.
Aa!
Aa, yapamadım ki. Bağlayacağım ama hep şöyle oluyor.
Yardım ister misin?
Evet.
Bir daha dene. Sonra yardım edeyim.
Yardım istiyorum bağlama için.
Tamam sen bir şişir bir. Büyük yapamadın ki daha. Sıkı tutarsan ucunu inmez hemen havası. Bade hadi şişir balonu. Şişir balonunu. Şişir balonunu şişir. Aferin sana. Yok olmadı.
Bence Bade'ye pompayı vereyim.
Bade pompayla nasıl şişirecek?
Al Bade, al, al. Bak Bade, bak. Ne yapacağım sarı balonla? Bak Bade, bak.
Hı, yap otur bakalım.
Ay bu da olmuyor.
Anneciğim sen <laughs> balonu çekiyorsun. Balon çekmeyeceksin. İyice sıkıştır balonu onun ağzına, pompanın ağzına. Sıkıştır. Ellerinle ucunu tut. Ha, öyle tut. Ha, şimdi dene.
Ay yapamıyorum ki.
Az mı yemek yedin?
Yok.
Neden yapamıyorsun?
Şey diye ya.
Neydi ya?
Hastayım diye, gücüm kalmadı ya.
Ha, gücün kalmadığı için.
Sadece tek şöyle
Hangi renkleri şişirdin şimdi?
hiç renk.
Benim şişirdiklerimi söyle. Kaç tane var orada?
1, 2, 3.
Evet. Evet.
Şu kaçtı?
4,
4, 5, 6, 7,
6, 7 tane mi var?
4,
7, 8 gelir.
7, 8.
8 tane mi şişirmişiz?
8 tane yetmiyor, 8 tane.
Yeter ama o kadar çok fazla şişirdik Barış. Palyonçoyu yaptık. Palyonçonun şapkasını takmadık sadece.
O da düşüyor.
Evet. Tak bakayım Bade.
Ama onlar uçurmuşlar.
Şu yerdeki şey verir misin Barış?
Neyi?
Bak yerde şey var onun. O değil, o değil. Diğerinin o şapkası. Ambalajını vereceğim Barış, o değil. Yerdekini vereceksin.
Şu mu?
Evet anneciğim. Getir bakalım ne varmış üstünde. Ver bakalım. Hı. Balon evi diyor. Palyaçoymuş.
Balon evimiz yok mu?
Anneciğim markanın adı balon evi. Bak görüyor musun? Şöyle oluyormuş. Değişik.
Balon ev olur mu?
Ya markası balon evi anneciğim, kapısı değil.
Aa, kapısı var.
Artık benim bir.
Bakalım nasılmış. Havaya kaldır bir Barış balonlarını. Tam ucundan tut da kaldır. Heh.
Aslında şöyle de atabilirim.
Hoppa. Hoppa.
Ablam ay.
Ama bununla o kadar güzel oynayabilir misin? Oynayamazsın.
Yok.
Bade ne yapıyorsun orada? Ay sen balon mu şişireceksin? Hadi dur abisi dur, izin ver şişirsin, takmış.
Artık bari. Ay. Şurada. Merhaba.
Annem orayı değil. Bade'nin yaptığı gibi de. Öyle değil. Eli acır. Evet diyor.
Tutarak yapıyorum ya.
Turuncun var. Yeşilin 2 tane var.
Neredesin ki? Ben şurada.
Kaç tane var?
3 tane.
Oo, ne üçü? Say renklerini say bana.
Pembe.
Tamam. Pembe 1.
Mavi.
Mavi 2.
Biraz çok pembe.
Çok pembe 3.
Kırmızı.
Kırmızı 4.
Mor.
Mor 5.
Mor. Yeşil.
Yeşil 6.
Turuncu.
Turuncu 7.
Sarı.
Sarı 8.
Biraz mor.
Mor saydık.
Yok başka.
Tamam, 8 tane. İyi bence. Bak balonun gözlerini, kaşlarını güzel yapıştırmışsın.
Yok. Ben
Palyaçonun.
ama ağzına sen yapıştın.
Ağzını ben yapıştırdım, evet.
Bak anne.
Kaç tane balonumuz kaldı?
Bir sürü.
Bir sürü mü say bakalım.
Yo, Bade oynuyor diye.
Ha tamam. Bade oynuyorsa tamam.
Bu iyi, bu iyi.
Biraz da Badiş Hanım'a bakalım ne yapıyormuş.
Baba ne vardı?
Balon evi Bade, ne yaptın?
Ah.
Say bakalım. Al bunu. 1.
Bir de Bade.
2.
İki de bir de Bade.
Üfle, şişir. Şişir şişir şişir. Öyle şişiremezsin. Bir tane şişireceğim.
Anne bak balonlarıma.
Ham.
Bak sönüyor.
Gördüm. Dur dur, elin uf olmasın, dur. Dur, elin uf olacak.
Aa! Ben geldim.
<laughs> Hoş geldin.
Ay, bak Bade.
Al.
Bak anne ne yapacağım sana. Bu komik mi?
Evet. Yapma. Al.
Balon.
<laughs> Bağırmadan, sakin.
Bir daha yap.
Bak yerden ver, balon ver bana yerden.
Aynı biri uçuyor gibi. Ben de yapayım mı anne?
Oturarak yap. Öyle yapamazsın. Hava veriyorsun dışarı. Ver şişireyim.
Ah. <laughs> Komik miydi anne? Komik.
Bade alır mısın balonunu? Al Bade balonunu.
Şimdi bırakacağım. Bunu yaptıktan sonra diye havaya gidecek anne.
Bade alır mısın? Al anneciğim. Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Al al Bade.
Nereye gitti?
Şuraya düştü.
Oy, çok komikti anne.
Al. Al aşkım, al annem.
Komik değil miydi anne? Aa bak, pompanızın içinden aldım.
Kırıldı deme sakın. Başka pompamız da yok.
Yok. Şu. Yo, rengi beyazlamış. <laughs> Ben de yaptım aynısını.
Evet.
Ah.
Ay balonun üstüne oturacaktı, yere oturdu. Ay.
Anne!
Efendim.
Bunun altına gitti top.
Tamam, alırız şimdi.
Ben alırım. Boyum yetişti. Şimdi aynı renk yapıyor. Puf diyecek şimdi. Anne.
Hı.
Bak izle şimdi.
İzliyorum.
Şöyle oturup yapacağım. Patona
Evet, duydum. Tıp etti tavana dediğinde.
gördün mü?
Bebek. Bebek.
Şimdi turuncu balon deniyorum.
Anne.
Ne? Anne.
Ha, efendim anne.
Şimdi turuncu balon deneyeceğim.
Anne. O.
<laughs>
Anne. Anne.
Hangi renk yapayım anne şimdi?
Yerdekileri getirir misin? Bade topluyor bak.
Yeşil yapacağım. Acaba yeşil tane renk.
Al annem. Teşekkür ederim.
Güzel oldu.
Gitti hemen.
Mavi de alayım.
Hı. Ama kardeşin topladı bak, yerdekileri geri getir Bade'ye.
Acaba mavi. Hayır.
Hayır olmaz.
Bade, ne yapacağım şimdi?
Ne yapacaksın?
Bak, şişiriyorum bunu. Bak.
Ay.
Gördün mü ne yaptığımı? Kırmızıyla da yapabilirim. İzle Bade beni. Bak Bade. Şişiriyorum.
<laughs>
Tavana da yapayım mı? Anne.
Yap bakalım.
Anne!
Efendim anne.
Ta nereye gitti?
<laughs>
Değil mi? Ta nereye gitti?
De. Merdivene mi?
Üst katına gitti.
Oo, bayağı gitmiş.
Ne yakalayabilir değil mi?
Hayır, yapamam da yakalayamam.
Yo, zıplayarak koltuğa çık.
Hayır, yapamam.
Düşersin.